Motoru niye geldi dönmedi?
Sabah saatlerinde Kızılağaç Mahallesi girişinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Bodrum istikametinden Yalı Çiftlik Beldesi istikametine seyir halinde olan bir otomobille motosikletin Kızılağaç Mahallesi girişinde çarpışması sonucu meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü yaralandı.
Motora mı çarpmış araba teyzem?
Ha, motor da orada asılıp duru. Biri ora dönmüş, biri bura geçerken ben de anlamadım ya.
Kolundan ve bacağından yaralanan motosiklet sürücüsü Erhan Kızılağaç'a ilk müdahaleyi olay yerine gelen 112 İlk Yardım Sağlık ekipleri yaptı. Kazayı haber alan Erhan Kızılağaç'ın yakınları ise olay yerine gelerek telaş içinde olayı anlamaya çalıştılar. Kaza anını gören Gökhan Serdoğan adlı bir vatandaş motosiklet sürücüsünün kaskı sayesinde ölümden kurtulduğunu söyledi.
Sanırım bayağı süratli miydi?
Öyle de bilirdi. Daha ağır yaralı da olabilirdi yani.
Evet. Kask yani hayatını kurtardı diyebiliriz, değil mi kardeşim?
Öyle Aynen öyle diyebiliriz abi. Yani gerçekten kurtardı hayatını. Olmasaydı Allah vermesin. Şimdi buradan ceset de kalkabilirdi. Ağır yaralı da kalkabilirdi.
Bodrum Devlet Hastanesi'ne sevk edilen motosiklet sürücüsü Erhan Kızılağaç'ın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.